Bestami nereye gidiyoruz?
Warwick Castle.
Warwick Castle.
Warwick Castle. Castle.
Çocuklar gelmiş.
Ay akşamdan ışıktır, yaylalar, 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 yaylalar.
Şu an Warwick Castle'a geldik. Gizem yetiş Gizem. Muhteşem manzarası var. Bu bilgisayar oyunlarındaki strateji oyunları var. Tam olarak bence strateji oyunlarındaki alan burası.
Şimdi arkadaşlar şu anda Warwick Castle'dayız.
Şuraya geçip
Warwick Castle nasıl bir yer? Öncelikle Ahmet Bey kamerayı çevirirse şu alandan görebileceğimiz kadarıyla. Böyle 52 kilometre karelik alana kurulmuş bir kale. Burayı korumak ve Warwickshire bölgesini tamamen kontrol altına almak için kurulmuş. Evet.
Bu arada Gizem az önce 52 kilometre kare dedi.
52 kilometre kare.
52 bin metrekare.
52 kilometre kare mi? 52 kilometre kare yazmış.
Kilometre kare mi? 52 bin kilometre kare gibi anladım ama ben yanlış duymuş olabilirim.
Ben bilmiyorum. Böyle 52 kilometre karelik alana kurulmuş bir kale.
52 milyon metrekare mi? 52 bin mi?
52 bin metrekare.
Bindir o. Bindir.
Olur mu? Bayanlar güldür çiçektir.
Avon Nehri'nin kenarındayız. Avon Nehri'ni göremiyorum.
Ben kör genç bir dilenciyim.
Aslında kalp hastalarının, hamilelerin, yükseklik korkusu olanların ve daha farklı olarak tırmanma korkusu olanların burada dikkatli olması ve özellikle buraya girmemesi gerekiyor. 52 bin 52 kilometre kare.